Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size gene bir triger sentesinden bahsedeceğiz. Ee, bunu çok az yapıyorum ben. Çok fazla yapmıyorum bu arabayı da. Ama çoğu şeyinde çok iyi biliyorum. Geçmişte çok yaptım çünkü ben bundan. Evvelki senelerde. Yani beş sene evvel, altı sene evvel, on sene evvel falan bu Master'lardan çok yapıyordum. Bu G dokuz U motor. Dizel. Şimdi bunun triger sentesi ve dişli sentesi var. İki tane sentesi var. Dişli sentesi içeride, triger sentesi haliyle dışarıda gördüğünüz gibi. Şimdi e, üstteki dişlilerin arkadaşlar iki tane e, şey var. Yönü var. Bir kalın kam var, bir ince kam var. Şu aparatlar, şuradaki aparatlar şu şekilde eksantriğin arasına giriyor. Şimdi ön tarafta kalın kam, arka tarafta ince kam var. Şuradan görebilecek miyiz? Bir saniye ben bakayım. Bir dakika. Şöyle bir... Evet. Şimdi arka tarafa ince kam gelmiş, gördünüz mü? Ön tarafa, ön tarafı gösterebiliyor muyum? Ona da bakacağım bir dakika. Araya giremiyoruz ki. Çok dar. Tamam, ön tarafta kalın, yani kesintisiz, oyuk yok. Şimdi arka tarafta ee, şöyle bir yer var. Oraya giriyor. Ön tarafın boydan boya. Yani kalın taraf, kalın çentik öne gelecek. İki tarafta da iki tarafta kalın çentik öne gelecek. İnce çentik arkaya gelecek. Kilitleyeceğiz. Şunlar bu şekilde gevşek olacak. İkisi de gevşek olacak böyle. Ondan sonra geliyoruz buraya. Bu da yağ filtresi, şurada gördüğünüz gibi. Yağ filtresinin üzerinde şurada bir kitleme aparatı var. Şunu gördünüz mü? Şöyle bir şey. Heh, şu aparat. Bu da bunun kitleme aparatı. Bu da nasıl giriyor arkadaşlar? Bu da ee, bir iki bin on altı var Megane iki motoru yapmıştık. Onun sentesi alt eks, e, krankın sentesi gibi aynı. Onda da böyle krank böyle geliyor. Şu araya giriyor böyle. Tam böyle oluyor. Bir buraya giriyor. Bunu getiriyoruz buraya soktuktan sonra yukarıdaki kitleme aparatları tam oturuyor. Kalın e, çentikleri öne getiriyoruz. Yani geniş çentikleri, dar çentikleri arkaya getiriyoruz. Üstleri de kilitliyoruz. Üçte, eksantriklerin önündeki eks, e, dişlerin üç tane e, altı milim civatası var. on anahtar tutan. Onları geliştiriyoruz. Daha sonra triger kayışını takacağız. Hadi gelin triger kayışını geçelim. Şimdi şurada gergi aparatımız, e, gergi bilyesi. Gergi bilyesini taktıktan sonra da arkadaşlar şu ok, şu ok şöyle olacak. Evet. Şu gördüğünüz ok şurayı gösterecek. Gerdirdikten sonra e, üstler kilitli, altta kilitli olduğu için gerdiriyoruz. Eksantrikler tam yerine gelip üç tane eksantriğin civatasını sıkıyoruz. Daha sonra zaten bunu sıkmıştık. Bitiriyoruz. Şimdi bunu takacağız ilk önce.
Bunu bir takacağız. Bunun şurası arkadaşlar, şurası şuraya gelecek. Şu, şu şekilde. Şu çentiğe şuraya girecek. Tamam. Şimdi şöyle ben bunu bir takayım. Tamam. Şimdi bunu takalım. Boşluğunu alalım iyicene bir. Şimdi kayışı takarken e, üstten dizmeye başlıyoruz. Üstten şuradaki e, şuradaki civatalar arkadaşlar.
Şu feneri düzgün tutar mısın?
Şuradaki civatalar gördüğünüz gibi aralarda biraz boşluk kalması gerekiyor. Çünkü bakın şöyle oynaması gerekiyor bunun. Bunu taktık, dizdik. Üstü dizdikten sonra altı diziyoruz. Alttan sonra en son şu bilyayı takacağız. Şimdi o bilyayı da alayım şöyle elime. O bilyayı da ilk önce şöyle geçiriyoruz. Biraz geriden gelecek o bilye. Şöyle. Şöyle. Boşluğunu alıyorum. Bu civatayı sıkıyoruz iyice arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Tam o ayara getiriyoruz. Şimdi boşluğunu alırken o biraz oynar. İleri geri. Evet. Ya bakayım ben oraya bir şöyle. Şimdi bir tık gevşek olmasından çok e, şey olmaz ama sık olursa ötme yapar. Şimdi ondan sonra yukarıya bakıyoruz. Şuralara. Civatlarda onları da onları. Şimdi görüyor musun? Şunlar şöyle rahatça oynaması gerekiyor. Hatta söküp biraz pay var mı diye bakacağız ona. Pay olmasa oynamaz. Altından gözüküyor pay şu an. Yani şöyle bir pay olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Evet. En sonunda bunların boşluğunu alıyoruz. Sıkıyoruz bunları güzelce. üç civatayı. üç de burada var, altı.
Sıktık, şu anda trigerimiz sentede. İş bitti. Üstteki aparatları alıyoruz. O iki aparat alıyoruz. Alttaki aparat alıyoruz. Toplamaya devam ediyoruz. Sente bu kadar arkadaşlar. Şimdi alttaki aparat alırken de şöyle yeri yere az bir oynattım mı çıkıyor. Aparatla göstereyim size. Aparat bu. Dediğim gibi şu şekilde yer var orada. Şöyle şöyle oynatıyorsun. Tık araya itiyorsun. Bir daha oynamayacak. Böyle kalıyor. İtiyorsun. Bazıları da böyle dayama. Bazıları da böyle dayama. Bazıları da böyle. Tamam. Üstteki aparatları da göstereceğim şimdi. Bir saniye. Şimdi bu da arkadaşlar üstün kitlemesi. Demiştim ya biraz evvel. Üst böyle kilitleniyor. Tabi bu ön tarafın kitlemesi. Yani şöyle oluyor. Gel göstereyim. Ah, böyle oluyor. Bu buranın, bu da buranın. Şimdi e, bir tarafta kitlemede arkaya gelen tarafta kilitlediğiniz zaman dışa gelen taraf dar, içe gelen taraf geniş. Yani kitleme kilitliyoruz ya, içe gelen taraf geniş olacak, eksantriklerde dışa gelen taraf dar olacak. Bu şekilde kilitlediğimiz zaman kalıp gibi oturuyor arkadaşlar. Bazen sende bir tık kaçık olabiliyor, oturmayabiliyor, şöyle olabilir. Buna e, itibar etmeyin. Siz kendi orijinal sentesine getirin, her yeri sıkın, kapatın. Yani bu bazen böyle kalabilir. Kayış geriliyor, kayış uzuyor, kayış sünüyor, başka bir şey oluyor. Tam tık diye oturmuyor. Bunun aşağıda oturma yeri var. Bunun aşağıda oturma yeri var. Oraya tık diye oturacak. Üstten iki tane cıvata sıkacaksınız. sekiz milim. İş bitmiştir. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.